Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün World Conqueror dörtte Almanya'yı oynamaya devam ediyoruz. Şimdi benim istediğim Kanada'nın başkenti Ottawa'yı almak, sonra Toronto'yu ele geçirmek, sonra New York ve Washington'u ele geçirip buranın deniz kıyısında ele geçirmek. Ee, Amerika kıtasında istediğim şeyler bunlar. Sonralıkla burada da Kiev'i ele geçirmek istiyorum. Ektenburg başta geliyor bu iki devlet. Ektenburg, sonra aşağı Saratov, Kiev ve Stalingrad'ı ele geçireceğim arkadaşlar. Oradan bu birlikler arkadaşlar böyle düz ilerleyecek. Ulan Batur'u falan alacak. Alttan hatta bir general daha gönderebiliriz oraya. Alttan da Hindistan'ın başkentini almayı planlıyorum. Bugün yapacağımız bunlar arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım. Hücum. Bunu aşağı gönderebilirim ya. Hmm. Böyle bunu yapalım. Şu Damaskus'u da alalım ya. Aradan çıksın. Evet, gemilerimize ilerliyoruz. Ya bunun canı iyi doldu ha. Tamam, burası bu generali ilerletelim. Bakalım. Kanadalılar buraya saldırı düzenliyor. Biz yer miyiz lan? Alman generalimiz Zhukov'la o saldırıları def edeceğiz.
Tabii ki buradaki en büyük destekçimiz Manstein. En güçlü generalim o şu an. Şak iki yüz. De moralini bozdu. Aha, adamı mal ettik. Şu an adam vuramaz. Ki zaten harbiden vuramaz. Öldü çünkü. Bak adam yok artık. Buradan bunu vuralım. Bunların generali nerede lan? Kaçıyor mu? Ne yapıyor? Kaçmıyor da orada duruyor. Geber. Gebermedi. Siz kim köpek Almanlara savaşıyorsunuz ha? Almanlar sizi bitirecek. Orada Mecklenburg'u da aldık. Sen aşağı in kardeşim. Panter Birliği de seninle gelsin. yirmi beşinci Panter Birliği. Sen hemen şunu al. Alam alabildim mi? Ulan bir canı kaldı lan herifin. Ulan bir canı kaldı lan. Bu arada şu yukarısı için asker göndereceğiz. Evet, Stalingrad'ı vurmaya başladık. Tabi bunu da biraz daha geliştirelim. Şu an dördüncü seviyedeyiz. Romanya bizden mi? Türk kıyısını biz alalım ya. Ayıptır Romanya, sen gemi çıkartacağın yok. Belki ben çıkartırım. Libya oradan gitsin. Aa, Alexandria'yı almış lan, İtalyanlara bak. Kahire'yi bombalıyorlar. Tamam mı her şey? Her şeyimiz tamam. Japonya ne yapıyor? Japonya bunların adalarını bombalıyor. Yani Japonya çok kayda değer bir şey yapmıyor. Zaten burada da ilerleyememişler. Bir Nankin'le Şanghay'ı almışlar. Bunlar da var olmak için savaşıyor arkadaşlar. Bir toprakları kalmış. Şunu da kaybettiler mi gittiler. Hı. Atak. Hemen şu generali de öldürelim. Gerar.
Ker aldım onu. <laughs> General. İyi de canı var galiba. Yok, iki yüz doksan üç. Evet. Şu geldim zaten için içinden geçecek. Çünkü o alan vuruyor. Kankam sen şuradan çık da bu adam gelsin ya. Ayıptır yani. Generali orada tutturuyoruz. Seni orada koymuşuz. Hadi oğlum. Yıkamadı. Yıktık. Daha Saratov'a paramız çok. Paramız dokuz bin olmuş lan. Zaten on bin olmuyor yani. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuza kalıyor. Şimdi bu general geldi buraya. Bu general kim? Budyonny. beş para etmez bir general. Hı. Normal tank getirsen daha fazla vuruyor yani. Çabuk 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 aşağı gidin. Leblebiye destek. Aha. Bunların deniz şeyini aldık. Deniz kıyısını. Evet. Şunlar hemen yukarıya gidecek. Şimdi bunu çıkartalım. Hadi lan oradan. Astana. İşte Astana görüşmeleri orada yapılıyordu. Hmm. Fransa'ya bak lan, ne kadar çok parası var. Herifin üç tane toprağı var. Bir dünya asker çıkartıyor. Ama Panter'i yenemezler ya. Kankam burayı sen alsana sen daha. Bak sana bir kıyak görüyorum. Bak canım biraz artsın. Ve Astana sürecine doğru gidiyoruz. Lan Kiev'i bana bırakın lan. Aha. Stalingrad çöktü arkadaşlar. Stalingrad muharebesini biz kazandık. Kaç can yeniliyor bu? sekiz. Buraya asker koyalım. Ayıp olmasın. Boş kalmasın.
Ölmedi. Gene ölmedi. Öldü. Bu da G G'lendi. Şimdi şu, şu kıyıya çıkalım. Hatta lan bunu bunu öldürtelim lan. Mükemmel. Şu kıyıdaki topçu, topçu şeyini yok edelim. Yani savaş gemimiz çok az ya. Artık bunların ikisinin harekete geçmesi lazım. Kiev kaldı alacağımız. Şimdi Minstein'i Afrika'ya çıkarttık. Bunu da çıkartacağız. Kahire'yi alacağız arkadaşlar. Mısır'ın elinden Kahire'yi alacağız. Çünkü İtalyanlar almasını istemiyorum. Bak bak bak. Hindistan'a bak be. Asker çıkartıyor. Alexander. Topçu generali. Kiev'e hücum edin. Oo, Kiev ağır tank çıkartmış lan. Paramız var, paramız var. Parayla saadet olur arkadaşlar. Hemen Kiev'i bombalayarak alalım. Biraz ucuza kaçıyoruz ama. Gerçi bayağı pahalıya kaçtık lan. altı yüz lira harcadık. Ve Kiev de bizim arkadaşlar. Hemen buradan bu iki şehri alıyoruz. Sonra gidip Yeni Delhi'yi de alacağız. Bunlar, bunlar Çin generalleri. Yuhu yuhu diye böyle. Çinlerde bir bu iyi. Bir daha bu iyi. Bu da topçu generali. Bu Limbe. Bizimki de Leblebi. Dur şuradaki gemileri aşağı indirelim. Tam panter çıkart gene.
Kankam şunları uçak gemisini batıralım. Şimdi sen buraya çıktın. Sen de buraya çıktın. Zink. Bunların bir generali daha geliyor bize. Evet, Zhukov. Ey, onu yanlış oynattım ha. Şunu yüklesene. Yok, olmadı. Arkaya bakalım. Burayı ele geçirmiş ya. Evet, artık Green de gelebilir. Burası tamam. Burası ne durumda? Hı, şurayı alacaktık. Gel bakalım. Astana. Tamam. Turu atlayalım. Hadi. Tüh, Allah kahretmeye ya. Alamadık ya lan. Hindistan, şimdi sen gelip oradan benim buraya alacaktın değil mi? Namussuz. Ben verir miyim lan sana orayı? Şu generali bombalayalım. Buraya değil, şuraya koyalım. Şu uçak gemisini batıralım artık. Boom. Generali çıkarttık. İyi, tekledi bu da. Kankam sen, evet sen buraya gideceksin. Sen aşağıdan deniz kıyısına geleceksin. Diğer Donts'e yardıma gideceksin. Zhukov da buradan karaya çıkacak. Alman Zhukov. Şöyle düşünelim. Ee, Moskova çöktüğü için artık generaller bizim safımıza geçmiş.
Artık öyle düşünebiliriz. Aa, Ulan Batur'u Çin, Japonlar almış lan, helal olsun ha. Lanet Moğollar, Türk katilleri geberin. Ve Moğollar bitti. Dünyadan silindiler. Buraları tamam. Şey şey tamam değil, dur ha. Burası. Evet, artık savaşa gidebiliriz. Öldür onu. Panter çıkart. General Goadrians da burada. Tamam. Geçelim hemen. Lan hayır. Arkadaşlar Kahire'yi İtalyanlara kaptırdık. Lanet olsun. Neyse Damaskus'u alalım. Yapacak bir şey yok. Öyle. Kazakistan'ı da aldık. Çin, Çinlilere bak lan, bana dalıyorlar ha. Hayırdır oğlum? Kara Panter gel bakalım. Bunu bunu yok etmeyelim ya. T otuz tankı mı? Ne bu? Abrams tankı da olabilir. Evet.
Kujak. Evet, Alman Generali Zhukov. Bunu koymayalım ya. Tamam. Bu olur. Şimdi Yakutistan'ın başkentini de almışlar. Şimdi biz buradan Çin'e döneceğiz arkadaşlar. Bizdeki birlik zaten oraları toplar toplar durur. Oralara tek teklik yani, baksanıza. Yokuş yerler değil. Gerçi Çin'in elinde de hep teklik kalmış. Hong Kong'u alamamışlar lan. Hindistan'a bak. Bangkok'u da almış. Hadi bakalım leblebi. Hop. Sen bir bat bakalım. Güzel. Jerusalem'i de biz aldık. Ve Mısır bitti. Şöyle bir panter yerleştir. Şimdi aşağıda İngilizler buralara sahip. Şuradaki şu Rusları bir def edelim. Bir de Hindistanlılara. Çekelim bakayım hadi. Hadi kış. Hadi evinize gidin hadi. Burası bundan sonra benim, hadi bak. Kış. Şu İngiliz generalini de almak lazım oradan. Çok terbiyesizce bakıyoruz çünkü. Hemen Dihu'yu bizim toprak yapıyoruz. Oo, şu generale peki kafa atmamız yok mu arkadan? Bence var. Ultay'dan. Haydi oğlum. Oğlum köyü nasıl ele geçiremiyorsunuz ya? Köy lan orası.
De panzer birlikleri yani ha. Bak Japonlar hala Amerikalıları diş geçiremedi. Bu ne oldu? Amerikan gemisiymiş. Gemiden bir sıkıntı gelmez. Şimdi ortalığı dağıttı kral. Lan bunu da alaydın iyiydi be. Öldün çık. General Zhukov acaba buraya gelebiliyor mu? Gelebiliyor mu lan? Gelebiliyormuş. Helal, level de atladı. Ottawa. Güzel, Ottawa'yı bir dahaki tur alacağız. Sen yüzerek gel ya. Ramel. Hemen şuradaki alamıyoruz. Güzel ama bak başkentine vurmaya başladık Kanada'nın. Vurmaya başlamadık hatta bak bu tur aldık yani. Hop. Leblebi alabilir misin lan? Leblebi bir haltı da al be kardeşim. Biraz hızlı ol ya. Yani uçak hava indirme şeyini niye kullandırıyorsun bana ya? Bunlara asker koyalım. Bu askerler burada kalacak. Bunlar ilerlesin. Oo, burası kızışmaya başlamış ha. Keşke onunla vurmasaydık. Bu zaten alırdı hepsini. üç yüz doksan altı. Sen general bir çık aradan bakayım. Seviye atladı.
Oğlum hayırdır lan? Evet. Buradan bir koyacağız şimdi. Zınk. Tüm bütün Çinli generalleri tek turda aldık. Alamadı oraya Japonya aldı. Ya alsın Japonya'ya. Sen geç. Ya bu çok geride kaldı ya. Evet. Ve başkentlerini alıyoruz. Şimdi buranın içinden geçecek, her tarafı tertemiz yapacak. Hop. Toronto. General Zhukov da buradan gitsin. Şöyle yapalım. Bu bölümü burada bitirelim. Nasıl olsa Kanada'nın başkentini aldık. En büyük şehrini aldık. Yani ikinci şehrini. Burada da bu şehir varmış gerçi. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada bitirelim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, mutlulukla kalın diyorum. Görüşmek üzere.